E, rakamsal e, ölçümler aslında bizim hayatımıza ne kadar etki ediyor, oralara bakma tarafındayız. E, yetenekle ilgili evet çok fazla şey çıkıyor. Çünkü en güzel tarafı yeteneğin geliştirilebilir olması. Bu her birimizin bildiği aslında on bin saat konusu vardır. on bin saat eğer bir konuyla meşgul olursanız işte beyni o kalıba sokarsınız diye böyle çok klasik bir yaklaşım vardır. Evet doğru. Yeteneği geliştirebilirsiniz çalışmakla ilgili. Peki zeka e, bunun neresinde? Zeka aslında baktığınızda evet biz hani annemizden babamızdan e, bir ortalamayla gelip sonra işte çevresel koşullarla bir yere doğru ilerleyebildiğimiz bir zekamız var. Ama önemli olan bunu ne kadar yansıtabiliyoruz? Bu bahsetmiş olduğunuz ölçümlemeler aslında sosyal e, zeka ölçümlemelerinde de geçerli. Yani bir kişinin sosyal zekası, biraz önce bahsettiniz ya hocam, işte bir sürü zeka çıktı aslında o dişlilerin parçası. Onu ölçmek çok önemli değil. Hayatında ne oluyor? Yani ben çok yüksek bir zekaya sahibim. Nasıl bir hayata sahibim bunun karşılığında? Biraz biz buraya doğru bakmaya çalışıyoruz. Çünkü elbette beynimizi çözemediğimiz birçok tarafımız var. İnsan canlısı olarak aslında baktığımızda çözemediğimiz bir şey, birçok taraf var. Ama ortaya çıkan da bazı araştırma sonuçlarına da bakmak lazım. Ee, hayatında bir şeyler başarmış, mutlu insanların nasıl e, özellikler gösterdiğine baktığınızda tipik bir tane özellik ortaya çıkıyor. O da aslında öz yönetim becerisine sahip olmak. Bu da biraz önce bahsettiğimiz zekanın uyumlanma becerisi olduğunu gösteriyor. Yani sen eğer çocuktan itibaren öz yönetim becerine sahipsen, yani zor durumlarla baş edebiliyorsan, karşına gelen durumları yönetebiliyorsan, kendini o ortamın içerisinde sağlıklı tutabiliyorsan, ruhsal ve biyolojik olarak ve fizyolojik olarak sağlıklı tutabiliyorsan, o zaman o zeka senin işine yarayabiliyor.
Bir de hocam hazzı da erteleyebiliyorsan bunun yanında.
Hazzı erteleyebiliyorsan, kesinlikle bu bu çikolata
Bir de o var. Tabii yani kendini tutabiliyorsan.
Denetim kendine değil mi?
deneyi vardır mesela.
Denetim altına alabiliyorsan.
Tabii tabii.
Bugün size ben bir paket çikolatamı versem isterseniz, yoksa bir hafta sonra bir kutu çikolatamı, tercih şu anda bir paket çikolatayı yemek. Yani beynimiz aslında öyle mi?
Ya ben de onu tercih ederim şu anda yani. Hani <laughs>
<laughs> Tabi bu taraftan gelin. Ee, ama haz odaklı olmamız da çok normal çünkü beynimiz böyle çalışıyor. Tabii bizim burada belki de üzerinde çok durmamız gereken şey o beynin işleyişini doğru anlamak ve günümüze doğru yansıtabilmek. Çünkü evet haz odaklıyım, sistemim böyle çalışıyor ama şöyle de bir avantajım var e, hocamın söylediği gibi. E, insanın yapay zekadan ve diğer e, dijitalleşmeden farkı, ben sosyalleşebilen bir varlığım ve beynim aslında o duygu dediğimiz şeylerle çalışıyor. Bunu anlayabildiğimde ve beynimin verdiği bana o sinyali direkt davranışıma dönüştürmediğimde o zaman ben gerçekten zeki olmanın avantajını yaşayabiliyorum.
Yoksa ben gerçekten o zekayla ne yapacağım? Aksine üstün zekalı olduğunda bir çocuğa bir tanı konduğunda e, yazık diyor çoğu insan. Ne yapacaksın bu çocukla diyor. Yani onun iyi ileti, yetiştirilmesi konusunda bir endişe duyuyor anne babalar.
Bana e, yani çok sık sor, sor, gelen sorular arasında ana bilim dalında üstün yetenekler, ben o alanda çalışıyorum genelde matematik eğitim üzerine.
Evet.
E, yani benim mesela işte oğlum e, Uzay e, ismi. E, ben normal normal olsun yani hani çok önemli yani hani çok sıkıntı.
Evet. Evet.
Yani büyük bir problem. Ne anlamda büyük problem? Yapacaklarınız anlamında imkanınız az. Yani bu parasal anlamdan bahsetmiyorum. Yani sizin burada bu çocuğa sunabileceğiniz imkan eğitim açısından, düşünme açısından, çevresel etki açısından o kadar kısıtlı ki.
Elbette.
O, o yüzden e, ciddi bir sorun yani hani bu manada onu belirteyim yani.
Evet. Sadece sizin yapacaklarınızın sınırlı olması da önemli değil.
Tabii çevre de çok önemli.
Çocuğun içerisinde bulunduğu ortamın içerisinde nasıl bir çevreye uyumlanacak?
Evet.
Çok sosyal deneyler var bununla ilgili. Yani işte bizim bağlılık hormonu dediğimiz oksitosin hormonu var. Yani işte en sevdiğim örneklerden bir tanesi. İşte evli kadınlar üzerine bir araştırma yapılıyor bağlılıkla ilgili. Oksitosin hormonu ve beynin devreye girmesiyle ilgili. Ağrı eşiklerini ölçmek için elektrik veriyorlar. Ve ağrı, işte ne kadar ağrı eşiği olduğunu ölçüyorlar. Sonra tekrar aynı elektriği eşlerinin elini tuttuğunda veriyorlar. Şimdi seviye değişiyor orada. Bunun anlamı aslında bulunduğu yerde bağ yaratmak. Bu çocuk üstün zekalıysa kiminle bağ kuracak?
Evet.
Şimdi e, toplumun yüzde dörtlük bir kısmını için bu kadar fazla çalışıyoruz belki ama işte o diğer yüzde doksan altı için ne yapıyoruz? Biz e, en kolay yöntem çünkü bu. Aynı e, profili e, çok kolaylıkla yönetebilirsiniz. E, fakat siz farklılaştıkça, siz başka bir yere gittikçe onun davranışını yönetme, onu e, belli amaçlara doğru götürme konusunda zorlanabilirsiniz. E, aslında Betül Hoca'nın söylediği çok önemli bir taraf var. Şimdi bütün bu zeka türlerini konuşuyoruz. E, hadi diyelim çok yüksek zekamız, işte bilişsel zekamız da çok yüksek, işte diğer zeka türlerimiz de çok yüksek. Ee, peki biz bunu nasıl kullanacağız? Geçen gün şöyle bir örnek e, yaşadım. Bir konferansta bir soru sordum. Dedim ki en çok çalışmaktan hoşlandığınız yöneticilerin özelliklerini sayar mısınız dedim. Ee, tabii hani belki bizim de anlatımımızla beraber beklediğimiz cevapları verme eğilimleri vardı. İşte kendimizi çok iyi hissettiren, adil olan, e, bizi güçlendiren e, yöneticilerle çalışmak istiyoruz diye cevaplar geldi. Arada bir cevap dedi ki vicdanlı olan yöneticiyle çalışmak isterim.
Şimdi zeka tipleri, zeka türleri aslında e, tarih boyunca ihtiyaç olduğunda ortaya çıkmış. Şimdi bunları düşünmek için başka bir evreye doğru gidiyoruz. Artık biraz vicdani zekayı konuşmamız lazım. Yani Betül Hocam'ın söylediği gibi evet ben o zekayı alacağım da nasıl bütüne hizmet ederek kullanacağım? Tamam, zekayı köreltmeyelim. Onları aynı noktaya götürmeyelim ama bunu ne yapacağız? Şimdi elbette bir görüş var. Tabii zekanın e, o e, karı maksimize etmek amaçlı ortaya çıkarıldığı, yani verimliliği ortaya çıkarmak amacıyla e, ortaya çıkardığı söyleniyor. E, şimdi de konuştuğumuz nokta vicdani zeka. Çünkü çok akıllı olan çocuklarımız, yani bilişsel ve duygusal ve diğer bütün zekalara sahip olan çocuklarımız şunu söylemeye başladı. Ben madem yetkinim bütün bu konularda, bunu dünyanın, evrenin, toplumun, kadının, insanın faydasına kullanmam lazım. Yani bugün artık benim bilişsel zekaya sahip oluyor olmam, duygusal zekaya sahip oluyor olmam yeterli değil. Jenerasyonlardan bahsediyoruz ya, özellikle işletmelerde bunu çok fazlasıyla konuşuyoruz. İşte e, Türkiye'de de yapılacak çok yakın zamanda Türkiye'nin jenerasyon haritası. Şimdi burada Z jenerasyondan bahsediyoruz gelen çok akıllılar, yaratıcılık konusunda çalışıyorlar, analitik zekalar konusunda çalışıyorlar, kodlar yazıyorlar. Fakat çok önemli bir özellikleri daha var. O özellikleri de aslında vicdani zekalarının daha yüksek olması. Dolayısıyla şimdi bütün bu zekaların yanında yeni bir zekadan bahsetmemiz gerekiyor. O da aslında şu anda literatüre yavaş yavaş giren S Q dediğimiz, e, İngilizce'de işte Spiritual Intelligence diye tanımlanan vicdani zeka, bütünsel zeka diye tanımladığımız şey.
Banu şunu sorayım. Şimdi birçok zekadan hani bahsediyoruz ama şimdi mesela vicdani zeka dediğimizde vicdan e, zeka ile mi ilintilidir yoksa öğrenmeyle, bize verilen değerlerle mi ilintilidir? Yani e, tek başına gidip de zekayla bağdaştırılabilir mi vicdan?
Çok güzel.
Yani akıl olmadan e, zekaya sahibiz diye vicdan sahibi mi oluyoruz?
Çok çok güzel bir soru. E, duygusal zeka çalıştığımız bir günde e, bence çok akıllı yeni jenerasyon ve bu aklı gerçekten çok farklı taraflarda kullanabiliyor. Ne kadar biz onları körelttiğimizi hani söylüyoruz ve öyle olsalar bile e, duygusal zekanın iş ve özel hayattaki etkisinden bahsediyoruz. İşte ikili ilişkiler içerisinde, sosyal ilişkiler içerisindeki etkisi. Orada da önemli taraf şudur. İşte kendini çok iyi tanıyorsun, karşındakini iyi tanıyorsun ve ilişkini iyi derecede yönetiyorsun. Gelen soru şuydu. Hocam dedi, ben eğer duygusal zekası yüksek biriysem dedi, bunu dedi başka birini mahvetmek için de kullanabilirim.
Şimdi aslında bu da bir zeka türü. Şimdi her şey sanki bir tık geri gidiyor. Yani anneannemizden, babaannemizden, büyüklerimizden öğrendiğimiz şeylere doğru gidiyor. Hani bu kadar çok şey konuşurken biraz oraya doğru da kanalize olmak lazım. Şimdi şirketler birçok çalışma yapıyorlar bu konuyla ilgili. İşte sosyal sorumluluk projeleri yapıyorlar. İşte kadın hakları diyorlar, işte yeşile saygı diyorlar, çevreye saygı diyorlar. Ama bir bakın içeride neler oluyor, kendi içinde neler oluyor. O yüzden e, vicdani zeka bir zeka türü, içinde bilgeliği ve merhameti bulunduran. E, dolayısıyla bunu zeka türü olarak sık sık konuşmaya başlayacağız. Şu an çünkü yeni jenerasyonu işletmelerde, iş yerlerinde, üniversitelerde hocamın söylediği gibi farklı bir şekilde yönetme şansınız kalmayacak. Anlam arıyor çünkü. Niye bunu yapıyorum ki diyor. Anne ve baba ve eğitimcilere düşüyor. Yani o çocuğun tutkusunu nasıl yakalatacağını sağlamak e, gerçekten bunu aksiyona, o meşhur kelimeyle aksiyona değiş, dönüştürmekle mümkün.
Tabii.
Yani biraz önce e, hani konuştuğumuz yerden devam etmek istiyorum çünkü belki bir e, artı fayda sağlayabilir izleyicilere diye. Gerçekten ben çocuğumu arıyorsam, çocuğumun e, merak ediyorsam bir düşünce sistemi içerisindeyim. Bence biz anne babaların, biz eğitimcilerin daha çok bakması gereken şey tutumlarımızı neye göre belirlediğimiz. Evet, beynimiz tamam belki bu dünya içerisinde hala yaşamaya çok uygun değil. Onu çok e, hani uyumlanmakta zorlanıyoruz ama gerçekten düşünce sistemini değiştirdiğinde hem kendine hem de çocuğuna daha iyi bir gelecek sunabiliyorsun. O da bizim aslında davranışlarımızı ortaya koymakla mümkün. Yani şunu de- demek belki önemli. Ya ben neden arıyorum Sinan Hoca'yı ya da işte ekibinizden bir kişiyi? Çünkü ne, ne korkutuyor beni, ne tehdit ediyor? Yani nasıl bir tehdit algısıyla yaşıyorum ki ve o tehdit algısı doğru mu? Yani e, hocam hep siz anlatırsınız ya işte yüz yıl öncesindeki tehdit algısı bugün de aynısı işte. Sabah kalktığımızda ne giyeceğimiz bile beynimiz için bir tehdit. E, o anne için de aynı tehdit.
Aynen.
Şuna bakmak lazım. Çocukları yaratıcı, dahil e, ve gerçekten tutkuyla yaşanan, e, yaşadıkları bir hayata sahip olmasını sağlamak istiyorsak önce okları kendimize çevirmek, yetişkinlere çevirmek.
Hocam, yüz yüzelik yok.
Ki bir tık ötesinde dokunmak da.
Elbette.
Yani dokunduğunuzda da aslında karşı tarafla bağ yaratıyorsunuz. Ee, çocukların sokakta oynayamamasından şikayet ettik güvenlik dolayısıyla.
Aynen.
Aslında belki oraya çıkmadan önce hocam e, evin içinde bakmak
Ev içinde hatta.
Elbette.
lazım.
Tabii diyaloğu
Elbette.
Evet, evin içinde ne oluyor?
koparmamak. Bütün mesele o.
Ya biz çocuklarımıza evin içinde o güvenlik algısını, kendisine güven algısını, ne yapmak istediğini, kendinin nasıl bir birey olduğunu nasıl anlatacağız? Bir kere en fazla oraya bakmak lazım belki de.
Yani ben çalışan anne, çalışan baba olarak eve geldiğimde çocuğumla geçirdiğim o zamanın içerisinde ne kadar etkin zaman geçiriyorum ve onun kendisini tanıması için ne kadar fayda sağlıyorum. Ee, gerçekten göz temasının orada çok kıymetli bir tarafı var. Bir e, sosyal bir deney yapılıyor çocuklar arasında. Ee, bir grup çocuğun e, karşısına farklı fotoğraflar, resimler çıkarılıyor. E, ve çocukların e, gözlerinin içi inceleniyor. İşte bir duygu yaşadığınızda göz bebeğiniz büyür. Bu biyolojik bir e, gerçektir. Bir kısım çocuğun göz bebeğinde hiçbir oynama olmadığı görülüyor. Ve bunun da açıklaması şöyle aslında, o çocuk hiçbir duygu yaşamıyor. Yani kötü bir şey gördüğünde de bir duygu yaşamıyor, iyi bir şey gördüğünde de bir duygu yaşamıyor. Şimdi biz bu çocukları geleceğe hazırlamaya çalışıyoruz.
Duygu körlüğü var yani.
E, duygu körlüğü olan çocuğun hayatta başarılı olabilme şansı yok. Çünkü kendi duygusunu anlamadan, karşısındaki kişiye o duyguyu geçiremeden bir şey satamaz bile. Hadi hani iyi çocuklar olmalarını, başarılı olmalarını istiyoruz ya, böyle hani e, verimlilikten bahsediyoruz ya. Ne iyi bir yönetici olabilir, ne iyi bir satışçı olabilir, ne iyi bir insan olabilir. Çünkü ne bir iyi ilişki kuran biri olabilir. Yani evet, dışarı çıkalım, dışarıda güvenli ya da güvensiz ortamlar olabilir. Ama önce evin içinde biz o teması ne kadar öğretiyoruz? Ve gerçek olarak ne kadar öğretiyoruz? Bu çok kıymetli. Her bir kişi kendine ait özel, her bir ilişki de özel.
Aynen öyle.
Fakat burada şöyle bir avantajımız da var. Hem anne baba hem yetişkinler olarak. Bizim çok da büyük şeylere ihtiyacımız yok yani insan canlısı olarak. Hani sevilmek ve değer görmek istiyoruz.
Aynen, aynen doğru.
Evet.
Hı hı.
Aynen öyle.
Yani evet, yani ve en kolay tarafı, ben e, kendi alanımda çok işte e, bu konuyla ilgili birçok literatüre e, bilgi kazandırabilirim, çalışmalar yapabilirim, eğitimler verebilirim, her neyse.
En ortak paydamız.
Ama evet, belki çocuğuma birebir öğrendiğim ve bildiğim her şeyi aktaramayabilirim. Ama şunu yapabilirim, onu kendisini değerli ve yeterli hissettirebilirim. Ve bu onun temelde ihtiyacı olan tek şey.
Evet, kesinlikle.
Hani çocuklarımızı iyi bir yere götürmeye çalışıyoruz ya, aslında temelde şu: çocuk dinlenildiğini, değer gördüğünü ama tırnak içerisinde gerçekten değer gördüğünü görmek istiyor. Ee, bir araştırma örneği verdiniz biraz önce, birinci sınıftan dördüncü sınıfa yetenekleri düşürüyoruz diye.
Evet.
Çocuklarla ilgili bir yine bir çalışma yapılmış. Böyle alanım çocuklar değil ama tabii hani yetişkinlere e, temas eden nokta hep bu oluyor. Özellikle eğitimlerimizin işte aralarında genelde hep konumuz çocuklar olduğu için bu konularla ilgili konuşuyoruz. Şimdi çocuklara soruyorlar, anne ve babanla geçirdiğin en güzel zaman neydi diye.
Ee, önce anne ve babalara soruyorlar. Diyorlar ki çocuğunuza geçirdiğiniz en keyif aldığınız ve onun en mutlu olduğunu düşündüğünüz zamanı söyleyin. Anne babalar şöyle şeyler söylüyorlar. Ee, işte onu işte şuraya yurt dışına götürdüğüm zaman, şu tatile götürdüğüm zaman, şu Luna Park'a götürdüğüm zaman gibi böyle hep böyle e, bir yer, başka bir olay, daha büyük bir şeye atfediyor.
Bir yer, bir yer. Evet.
Aynı soruyu çocuklara soruyor. Çocuk diyor ki annemle yattığım zaman. Çocuk diyor ki annemle işte seksek oynadığım zaman. Şimdi baktığınızda, bu arada bu seksek oyunları, sokak oyunları gerçekten geri geliyor ve çok hani mutlu edici bir şey. Çocuğun ihtiyacı olan şey o temas, o sevgi teması ve bunu gerçekten dokunarak yapabiliyorsunuz. Ee, çok hızlı bir e, hayatın içerisindeyiz. Çalışan anne ve babaların gerçekten hiçbir şey yapmaya vakti yok ki. Hiçbir şey yok ve evde de şunu yapıyor diyor. Hep şikayet ediyoruz ya, işte çocuğu o kurstan alıyoruz, buna götürüyoruz. Oyun gruplarına gidiyoruz, drama kurslarına götürüyoruz. Aslında o drama kursu sokakta vardı. Ya benim o drama içerisindeki rollere sahip birçok arkadaşım vardı sokakta. Ve ben de akşam ezanında eve gelen çocuklardandım. Hiçbir drama kursuna da gitmedim. Şimdi baktığınızda aslında evet o zamanki kadar steril ortamlar yok ama evin içinde bunu sağlayabiliriz.
Evet.
Yani evin içerisinde o çocuğun kendisini tanımasını, o çocuğun güçlü yönünün ne olduğunu ve bence her şeyden önemli tutkusunun ne olduğunu fark ettirmemiz lazım. Çünkü biraz önce hocamın da söylediği gibi yani biz böyle rahat ortamlarda başarı sağlayabilen profiller değiliz. Yani o anlamlı ve tatmin yaşamın sırrı aslında rahatsızlıkta. Yani bir şey sizi rahatsız ediyorsa doğru yoldasınız. Çocuğun oraya bakması lazım. Bir şey için çabalamak. Eğer o yoldaysa, bir tane film var çok güzel, böyle çok da eski bir film. Hep onu böyle eğitimlerimizde falan da öneririz. Ee, eski bir jimnastik şampiyonunun e, hikayesini anlatan Dingin Savaşçı diye bir film.
Hı hı. Peaceful Warrior, evet.
Orada şunu, değil mi? Çok çok değişik ve güzel bir filmdir.
Çok enteresan bir film. Kitap gibi.
Öneririm. Ee, orada şunu anlatır. Yani amaç orada aslında nihai olarak ne yaptığın değil. Çok güzel detayları da vermeyeyim, hani izle, izleyin. Ee, gerçekten o dingin savaşçı formatına çekebilmemiz lazım biz ebeveynler kendimizi. Ha, bana sorun, siz kendinizi çekebiliyor musunuz bu kadar kolay diye? Elbette değil. Ama bunun yöntemi gerçekten o özel alanı çocuğa özel olarak yaratmak. O yüzden biraz önce saydığımız zeka türlerinin hepsini bir yere bırakın. Ee, gerçekten o duygularla hareket ettiğinizde çocuğu istediğiniz yerde görebileceksiniz. Hocam sizin antropoloji işte Varlık bilgisi, insan varlık bilgisi e, kitabınızın içerisinde ve anlatımlarınızda da evet insanın bu özelliğin yanı sıra bir de arada kalma, e, arafta olma, evet arafta olma özelliğinden bahseder hocam.
Hiç değil. İnsan varlık bilgisi, evet. Evet, bütün bunların arasındayız.
Gerçekten öyle. Yani hani inançlarıyla davranışları, düşünceleriyle yaptıkları, istekleriyle işte beklentiler arasında hep insan gidip gelir.
Hı hı.
Hani bununla da çok bağlantılı aslında baktığımız. Yani hani insan bütünsel bir varlıktır diyoruz ya, işte hani felsefeye bakmadan e, çok da hayatı yönetebileceğimizi göremiyoruz aslında. Çok güzel bir e, nokta bu çünkü gerçekten hani hep beyinden hareketle çıktık ve sonra sosyal öğrenmeye doğru gittik. Hani bizim biyolojimizin nasıl olduğunu bilmek ve sonra psikolojimizle bugüne ve yarına nasıl gideceğimize bakmak, bunun iç içe geçmiş, ay, ayırt edemezsiniz. Şimdi işin iyi tarafı bir de karanlık tarafı var tabii ki. Şimdi karanlık tarafını e, biliyor olmak çok önemli bir şey. Sebebi şu, yaptığınız şeyi neden yaptığınızı anlamanız önemli. Yani benim zekam var ama ben bu zekayı ne için kullanacağım? Ee, hani ilk başta konuştuk ya, ben bunu bütünün menfaati için mi kullanacağım yoksa gerçekten işte karşımdaki kişiyi e, mahvetmek için mi kullanacağım? Bu önemli bir şey. Şimdi çok yüksek zekaya sahip insanların işletmelerde bunu mesela sıklıkla rastlıyoruz, görüyoruz. Ee, çok güzel manip- manipülasyon yaptıklarının farkındayız. Yani zeka aslında bazen de silah bizim için. Öyle değil mi? Yani kibirin başka bir şey tabii o.
Elbette.
Yani çok yüksek zekaya sahip olmak hayatta her zaman çok güzel eserler yaratacağız, çok başarılı işler yapacağız demek değil. Ama bunun karanlık tarafı da aslında baktığınızda olumsuza da sizi götürebilir. Bir ortamın içerisinde çok zeki biriyle birlikteyseniz e, sizi ortamının hiç istemediğiniz bir tarafa doğru da gittiğini görebilirsiniz. Yani dünyada bunun çok örneği var.
Ve orada da aslında karı maksimize etmeye falan çalışıyor. Yani gene zeka zekalığını yapıyor.
Evet.
Ama ne tarafa doğru yani?
Ama evet, ne tarafa doğru? Şimdi burada konuşmak istediğimiz konu biraz buraya doğru gidiyor. Şimdi biz eğer bütünsel olarak iyileşme hali, iyiye gitme hali, çocuklarımızdan başladık, anne baba ile devam ettik, anne baba çocuklar birlikte ve bütünde iyiliğe gitmek istiyorsak bu zekayı aslında yapıcı olarak kullanabilme becerimize sahip olmamız lazım. Ee, orada da devreye giren şey ne taraf, neden desteklendiğimiz. Şimdi çok e, çalışan e, kişiler bu konuyu çok e, yakından takip edeceklerdir. E, işte her şirkette eğitimler verilir. Nedir? İşte amaç aslında baktığınızda verimliliğin artması. İşte çalışanlara bu konuyla ilgili birçok eğitim verirseniz birçok konuyla istersiniz ki e, verimlilikleri artsın. Şimdi e, siz bir çalışanınızı geliştirmeye çalışırken aslında bütünde gitmek istediğiniz yere götürmeye çalışırken aslında arada hiç de beklentiyle uygun olmayacak derecede onu kanırtırsanız o zaman yaptığınız için hiçbir anlamı olmaz. Daha spesifikleştirerek anlatayım.
Eğer siz şirket yönetimleri olarak, şirketten ele alalım. Şirket yönetimleri olarak gerçekten işte biz e, doğaya saygılı, insana saygılı, topluma saygılı, çalışılmak istenen, insana değer verilen şirket misyonuyla hayattaysanız ama siz çalışan arkadaşlarınızı e, bir noktada dürtüyorsanız, o eğitimleri alırken bile baskılıyorsanız, o zaman ben sizin şirket zekanızla ilgili de şöyle bir e, tereddüte düşebilirim. Evet, zeka çok kıymetli ama bunu güçle beraber nerede ve nasıl kullandığınız da çok kıymetli. Yani gücü olanlar, zeki olanlar hayatı değiştirebilir ama bütün olarak buna bakabilirsek e, bunu çok daha iyi bir noktaya götürebiliriz. Burada da önemli olan şey güven ortamı. Yani siz en çok kime güvenirsiniz hayatta? Çok zeki insana mı güvenirsiniz yoksa size açık olan, gerçekliğiyle ortada olan bir insana mı güvenirsiniz? O yüzden bazen bu zeka kavramlarını konuşmak, işte zekanın ölçülmesi, işte hayatı bize nereye götürecek, bizi mutlu mu edecek, tatmin mi edecek konuşmaları biraz böyle sanki bir noktaya işaret etmiyor gibi gelir bana zaman zaman. Çünkü gitme yapmak istediğim şey en nihayetinde işte yaşayalım yaşayalım seksen yaşında, yüz, yüz yaşında yaşayalım, yani yüz yıl yaşayalım. Onun içerisinde yapmak istediğimiz hayata doğru gidiyorsak tek başına gidemiyoruz. İnsan sosyal bir varlık. Evet, zeki olmak önemli bir şey ama bu zekayı iyi bir niyetle kullanabiliyor olmak bundan çok daha önemli bir şey. Çok kıymetli çalışmak, aynı zamanda yılmazlık.
Açıkçası.
Yanı sıra belki bir küçük bir ilave yapmak istiyorum.
Lütfen.
Bunun içerisinde gerçekten çocuklarımızı o yılmazlık ve o çalışmaya teşvik etmenin yanı sıra aslında biraz önce o adı geçen o tutkularını da fark ettirmek önemli.
Evet.
Yani tutkusu üzerine çalıştırmak aslında. Yani her konuda değil.
Evet, evet, evet.
Yani işte her her
Evet.
O konuda.
alanda değil, o konuda çok çalışmak.
O zaman akışa girecek.
Dolayısıyla evet ya dolayısıyla
Evet.
Zaten kendi gider.
bize düşen o
Tabii.
Dönüşecek.
aslında. Yani biz anne baba olarak çok çalış, çok çalış, çok çalış telkini yapabiliriz.
Akışa girecek o zaman.
Ama bundan belki daha önemli başlangıç noktası o çocuğun tutkusunu.
Hı hı.
O zaman zaten hani yıllar önce de söylenmiş, kendini çalışıyor gibi hissetmeyecek ve kendini o işe adayacak.
Evet.
Hı hı.
Ee, evet, hani resilience önemli. Orada daha da resilient olacak aslında. Yani daha yılmaz olacak. Çünkü ona adayacak kendini. Zaten yaşamın anlamı da bu değil mi? Yani hani o anın içerisinde, akışın içerisinde hocamın söylediği gibi kalabilmek. Ama bir çocuğa eğer sen sürekli hani çalışman gerekiyor, bunun sonucunu almak için çok çalışman gerekiyor dersen, tamam, bir çocuk bunu algılayabilir ama sevdiği şeyi buldurursan daha iyi uygular.
Orada bir edim oluşmuyor. Yani
Evet.
Tabii, tabii.
zaten bireyde öyle bir edim oluşmuyor yani artık.
Önce önce o yüzden o tutkuyu fark, yani ne, ne yapmak istiyor?
Evet.
Ee, ve oraya doğru nasıl götüreceğiz? İki tane kritik soru e, sorulması gerekir. Bunu aslında sadece çocuklarda değil de biz yetişkinlerde de hani güzel bir tarafı bunun. Biz de kendimizi her gün yeniden yaratabiliriz. Bir, ben ne yapmak istiyorum? Yani kaç yaşımda olursam olayım. Bir, ben ne yapmak istiyorum? Ha, benim hangi güçlü tarafım var bu yapmak istediklerimle ve içerisinde bulunduğum ortam nasıl? Hani her birimiz bunu yaptığınız aslında
Her birimiz SWOT analizi yapacağız dolayısıyla.
Sizin
Her an.
çok basit.
aslında dur bir düşün dediniz <laughs> Müyesser Hocam
Evet hocam,
Dur bir düşün.
yani.
tam sizin söylediğiniz.
Dur, dur düşün.
Evet.
Durup bunları düşünebilirsek ve o tutkuyu da bulabilirsek bence en kıymetlisi bu. Yani saatlerce bir iş yapabilirsiniz ve hiç nasıl zamanın geçtiğini de fark etmeyebilirsiniz.
Anlamazsınız.
Şimdi siz